Şu anda bir asgari ücret açıklaması yapıldı. Bu insanlar için çok komik bir açıklama ama işveren için de gerçekten ciddi bir yükün daha üzerine binmesi demek. Ve benim çalışan arkadaşlarla konuşmalarımda ilk karşıma çıkan şey bu. Şimdi işçi kıyımı başlayacak. Bakın bu o kadar ilginç ki asgari ücretle ilgili de nasıl olmalı, ne kadar olmalı ve bu asgari ücret kim tarafından karşılanmalı kısmına bir daha bir açıklık getirebilir misiniz?
Tabii şimdi önce şunu söyleyeyim. Bizim genç eki- ekibimizden çok sevdiğim bir kardeşim var, Hüseyin Taşkın. Bir tweet atmıştı, onu okumuştum. Asgari ücret isterse üç bin isterse dört bin lira olsun. iki bin on dokuz yılında açıklanan iki bin üç yüz liradan az olacak diye bir tweet attı.
Evet, o da işin başka
Şimdi böyle bir e, acı bir durumla, tabloyla, reçeteyle karşı karşıyayız. Asgari ücret aslında artmadı. İşte zeytinyağı metaforundan örneklerle bunun artmadığını ortaya koydular sosyal medyada kimileri. E, kimileri de döviz üzerinden bunun artmadığını ortaya koydu ve gerçekten sonuç olarak asgari ücretin artmadığını gördük. beş yüz liralık bir artış enflasyon ve döviz hesaplamalarıyla, hayat pahalılığıyla artmadı. Peki ben işte yakın zamanda bununla ilgili bir demeç de verdim. Bir videomuzda oynuyor biliyorsunuz. E, asgari ücret ne olmalı hususu? E, bu dalga geçilecek bir husus değil. Bunun üç bini, beş bini, sekiz bini, on bini, yirmi bini olmaz. Yani dolar sekiz lira oluyor, problem yok. Asgari ücret on bin lira oluyor, problem var. Şimdi <laughs> bu nasıl bir mantık? Döviz artarken hiç problem. Enflasyon yüzde on beşe dayanıyor, problem yok. Faizler yüzde yirmilere dayanıyor, problem yok. Asgari ücret yüksek oluyor, problem çıkıyor. Diyorlar ki işte bu şu kadar para olursa enflasyon olur, hayat pahalılaşır. Ya emin olun asgari ücret babam iki bin on beş yılı seçimlerinde beş bin lira olacak dedi. beş bin lira yapardık. Hiçbir pahalılık da olmazdı da velev ki oldu diyelim, bu kadar pahalılık olmazdı. Ve asgari ücret beş bin lira olurdu. Şimdi bunun verilebilmesi için az önce de söylediğim gibi sistemin değişmesi lazım. Ekonomik bakış açısının değişmesi lazım. Normal kapitalist mantıklarla bunların hiçbirini zaten yapamazsınız. Ne yapmamız lazım? Asgari ücret bugün itibariyle iki bin sekiz yüz lira açıklandı. Tamam, iki bin sekiz yüz lira. İşveren bu parayı versin. Problem yok. Biz ne diyoruz? Asgari ücret on bin lira olmalı. Niye on bin lira olmalı diyoruz? Çünkü bu ülkede yine Türkiye İstatistik Kurumları'nın açıkladığı verilere göre yoksulluk sınırı sekiz bin beş yüz lira. Bu da güncellenmemiş yoksulluk sınırı. Yani üç ay içinde muhtemelen güncellemeyle dokuz bin, dokuz bin iki yüz, dokuz bin beş yüz liralara yoksulluk sınırı çıkacak. Peki böyle bir yoksulluk, yoksulluk sınırının olduğu bir yerde ne kadar asgari ücret olmalı? Ya bir vatandaşın yoksul olmaması için ne kadar eline gelir geçmesi lazım? Evet, en az on bin lira para geçmesi lazım. Mesele bu. E peki bunu kim verecek? Bunu devlet verecek. Ha gönül ister bunu işveren versin. İşveren çok para kazansın.
Biz bunu devlet verecek derken devlet bunu ömrü billah verecek demiyoruz. İşveren de gerçekten bunu verebilecek potansiyele erişecek. İşveren de daha çok para kazanacak. Şimdi siz bana on bin lirayı verin, ben hemen markete gideceğim. Oradan kasaba gideceğim. Oradan fırına gideceğim. Oradan tekstille ilgili mağazaya gideceğim. Bütün ihtiyaçlarımı karşılayacağım ve ekonomiye babamın tabiriyle piyasada akan kan, vücutta akan kan piyasada dolaşan para demek. Piyasaya siz parayı verince bu vücut, bu piyasa canlanacak. Bunun dışında zaten bunun olması mümkün değil. Yani asgari ücrette, mevcut asgari ücretle bizim hedeflediğimizin arasındaki farkı zaten devlet verecek. Devletin de sorumluluğundadır. Sosyal bir devletsen, ben videoda da söyledim ve Avrupa seni kıskanıyorsa bunu vereceksin. Öyle lafla peynir gemisi yürümüyor. Bunu vermek zorundasın. Ve emin olun bunu verirsek ve milli ekonomi modeli çarklarıyla hareket edersek zaten bu ekonomi için müthiş bir kalkınma olacak. Bunu hayata geçirmemiz lazım.
Şu söylediğinizin hayalini bile kuramıyor partiler. Ne iktidar partisi ne meclisteki diğer partiler.
Evet. Bunun hayalini kurmaktan korkuyorlar. Çünkü niye? Çünkü şunu bilin. Yoksulların en büyük problemi paralarının olmamasıdır. İşte yoksullar üretken değil, yoksullar şunu yapamıyor, yok bunu geç. Yoksulun parası yok. Korku da şu. Eğer bu vatandaş kendi kendini idame ettirebilecek gelire sahip olursa, kendi kararlarını alabilecek mekanizmayı oluşturabilecek ekonomiye, altyapıya sahip olursa bunların hiçbirini seçmeyecek. Bunu biliyorlar. Bunun hayalini kurmaktan korkuyorlar. Problem burada bu insanların bu paraları verememesi değil. Bu insanların bu paraları vermeye niyetleri yok. İstemiyorlar. Vatandaşın fakir olması, yoksul olması her zaman otoriter siyasetlerin işine gelmiştir. Ve bu bütün dünya tarihinde böyledir. Hitler'e baktığınızda da bu böyledir. Geçmişteki krallıklarda da bu böyledir. Stalin'e baktığınızda da bu böyledir. Hangi otoriter rejime bakarsanız bakın veya hangi demokratik krallığa bakarsanız bakın, bu her zaman böyledir. Bu verilemeyecek bir para değil. Bu verilmek istenmeyen bir paradır.